otuz bir Mart yerel seçimlerinde AK Parti tarafından yeniden aday gösterilen Beypazarı Belediye Başkanı Tuncer Kaplan, görev yaptığı on yıl boyunca kıydığı nikahlarla binlerce çiftin hayatını birleştirdi. Beypazarı Belediye Başkanı Tuncer Kaplan, göreve başladığı iki bin on dört yılından bu yana Beypazarı sakinlerinin güzel günlerinde de yanında olduklarını açıkladı. Sosyal medya hesabında paylaşım yapan Kaplan, on yılda üç bin yirmi dört nikah kıydığını, yeni evlenenlere Kur'an-ı Kerim ve Türk bayrağı hediye ettiklerini söyledi. Kaplan, Beypazarı'nda dünyaya gelen yedi yüz bebeğe de yeni doğan seti hediye ettiklerini kaydetti. Kaplan, sosyal medya hesabında şu mesajı paylaştı: iki bin on dört yılından bugüne yedi yirmi dört belediyecilik anlayışıyla çalıştık. Bir yandan Beypazarı'na çok sayıda eser kazandırırken, diğer yandan da hemşerilerimizin güzel günlerinde yanlarında olduk. iki bin on dört yılından bu yana üç bin yirmi dört nikah kıydık. Yeni evlenenlere Kur'an-ı Kerim ve Türk bayrağı hediye ettik. İlçemizde dünyaya gelen yavrularımızın kıymetli annelerini evlerinde ziyaret ederek yedi yüz yavrumuzun yeni doğan seti hediyelerini takdim ettik.